Fiko?
Hakan'ın dedikleri doğru mu Sibel? Hakan'ı öptün mü öpmedin mi? Bana bir şey söyle, cevap ver. Hakan'ı öptün mü öpmedin mi? Cevap ver bana, bir şey söyle Sibel. Hakan'ın dedikleri doğru mu? Öptün mü öpmedin mi?
Fiko bak ben sana her şeyi anlatacağım başından. Sen de beni anlayacaksın tamam mı? Ama önce bir sakin ol, bir dinle beni olur mu?
Uzatma! Bana Hakan'ın dedikleri doğru mu değil mi onu söyle Sibel. Bana cevap ver.
Doğru. Ne söylediyse doğru.
Nasıl? Hakan'ı, kardeşimi, sen benim en yakın arkadaşımı, kardeşimi gidip öptün mü Sibel? Ha? Öptün mü? Bana bir şey söyle, bana bir şey söyle.
Öptüm.
Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin Sibel. Allah seni kahretsin. Bana bunu nasıl yaptın lan? Hakan lan o Hakan benim kardeşim o. Ya sen? Ha? Ben sana gülüm dedim. Ömrümü verdim ben sana. 10 senemi verdim. 10 senemi Sibel. Nasıl yaptın?
Fiko elin.
Dokunma! Bana cevap ver. Benim Hakan'dan neyim eksik? Bana cevap ver Sibel. Kızım sen zaten beni ayrıldığın gün öldürdün, beni bitirdin. Bir insan daha kaç kere öldür? Ha? Sen beni daha kaç kere öldüreceksin Sibel?